Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün sizlere el falı bakacağım. Uzun zamandan beri el falı bakmıyordum. Özlemişsinizdir belki diyerek el falı bakmak istedim. Kesinlikle bireysel değildir açılımlarım. Kolektife niyet almaktayım her zaman için. Bireysel açılım isterseniz videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da bir link bıraktım. Hem WhatsApp'ımın hem de Instagram'ın linkidir. Tıklayarak benimle iletişim kurabilirsiniz tabii ki. Niyetlerimize dahil olabilmek için ve güzel bir şekilde alma verme dengelerimizi koruyabilmek için abone olmanız, beğen butonuna basmanız ve tüm zil bildirimlerini de açmanız yeterlidir. Evet arkadaşlar, şimdiden destek ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ben artık açılıma geçmek istiyorum. İnşallah tümünüzün ve bütününüzün hayrına olur. Sizler dileklerinizde bulunun. Ben elimi basıyorum artık. İnşallah detaylı ve güzel bir açılım olur sizler için. Ben elimden geldiğince detaylandırmaya çalışacağım. Umarım güzel dilekler tutulmuştur. Temiz bir açılım olacak belli ki. Evet. Şöyle göstereyim. Bu sizin el falınız sevgili dostlarım. Baş parmağımdan başlayarak bu serçe parmağım kadar hepsini teker teker anlatacağım. Evet, başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Arkadaşlar, öncelikle güzel bir ay hanenin tam ortasında doğmaya başlamış ve bu ay yavaş yavaş doğacak. Yani senin bazı yapmış olduğun düşüncelerin var. Bir an önce olsun istiyorsun, hemen olsun istiyorsun. Ama gördüğün gibi bir kum saati de çıkmış. Yani diyor ki zamanı var, bazı şeylerin zamanı var. Bunun için beklemen gerekiyor, sabretmen gerekiyor ve en önemlisi de verdiğin kararların arkasında durman gerekiyor. Çünkü burada yarım ay gibi çıkmış, hilal gibi ama biraz daha böyle yarım olduğunu görebilmekteyim. Ve üzerinde de T harfi var. T harfinden güzel bir nasip aldıktan sonra bu istediğin işin ya da istediğin kişi kim ise ya da istediğin olay neyse evet gerçekleştireceksin. Şu anda aklından geçen her neyse onun üzerine olumlamayı al ve kabul et lütfen.
Bir insanla karşılıklı geleceksin. Hafif yüzleşme gibi olacak bu karşılıklı gelmen, bu insanla karşılıklı gelmen. Fakat bazı sıkıntıları öğreneceksin. Yani bu olayları sen neden yaşadın ya da yaşaman gerekiyor muydu? Böylesi daha mı hayırlı oldu? Yani bir yüzleşme gibi konuşma var burada. Ya ex partnerin en yakın arkadaşı tarafından ya da eşinin kardeşi tarafından bir konuşma net bir şekilde görünüyor burada. Ve bu insan senin karşına geçtiği zaman her şeyi en küçüğünden en büyük ayrıntısına kadar hepsini teker teker anlatacak ve sen kararın değişecek. Atıyorum mesela ayrılmış olduğun eşini bekliyorsan bu ayrılmış olduğun eşini artık beklemekten vazgeçeceksin. Ümitlerini tamamıyla tüketeceksin. Çünkü eğer ki bu durumu yaşamamış olsaydın daha kötü bir zaman dilimine gireceğini söyleyecek. Yani her şeyin hayırlısını versin Allah deriz ya. Aynen o şekilde bu yaşadığın kötü olayda aslında hayır çıkartman gerekiyor. Her şerde bir hayır vardır. Bunu hiçbir zaman unutma. Tertemiz bir kalabalığa gireceksin. Yani bu kalabalık bir düğün olabilir ya da bir arkadaş topluluğu olabilir. Ve hayatında kimse yok ise şu anda ben hayatında kimsenin olmadığını görebildim. Daha doğrusu sana gelen insanları elinin tersiyle itiyorsun. Çünkü geçmişte yaşadığın bazı konulardan dolayı çok darbe almışsın ve insanlara karşı güvenin sıfıra doğru inmeye başlamış artık. Bu yüzden aşkı meşki toparlamış bir askıya asmışsın. O şekilde görünüyor. Yani seninle ciddi bir ilişki düşünen kişiye bile arkadaş olarak kalmayı tercih ediyorsun ve bunu zaten dile de getiriyorsun. Güvensizliğin var ama nedense bu insana karşı bir güvensizlik oluşturmayacaksın. Daha öncelerinden tanımışsın gibi ya da o insanla daha samimi bir şekilde konuşma ya da sohbet içini dökme de olabilir tabii ki. Evet, net bir şekilde görebilmekteyim ve bu insanla ebedi bir ilişki görünüyor. Yani kalabalık bir ortama gireceksin. Soy isminde ya da isminde L harfi olan bir insan, T harfi ve E harfi bir tanesi bile varsa alın, kabul edin lütfen. Net bir şekilde görünüyor zaten. Karanlıktan aydınlığa doğru çekecek olan bir insan bu. Temiz, ferahlı ve kültürlü. Kendisi ilim, irfan sahibi olan bir insan.
Şurada oturmuşsun, şurada. Oturuyorsun artık. Geçmişi çok fazla düşünüyorsun bu aralar. Yani devamlı geçmişi yad ediyorsun. Geçmişte sana karşı yapılmış olan bazı sıkıntılardan gerçekten tecrübe çıkardığını ve bu insanlar olmasaydı eğer böyle tecrübeler edinemeyeceğini düşünüyorsun kendi kendine. Çok fazla hüzünlüsün. Bugünlerde çok duygusallık hayatına girmiş ve dokunsalar ağlıyorsun. Yani rutubetten nem kapabiliyorsun bu aralar. Ruh halin biraz böyle çöküntüye uğramış gibi görebilmekteyim. Hani derler ya böyle yoruldum. Evet, gerçekten çok yorulmuşsun. Çünkü artık insanların güler yüz gösterip ne yazık ki düşman olmalarını kaldıramaz hale gelmişsin. Bir kağıt çıkmış. Şurada göstereyim. Sıkıntılı olarak düşündüğün bir kağıt bu. Aslında sıkıntılı bir kağıt değil. Yani evet, sıkıntılıyken aydınlığa kavuşacak bir kağıt. Seni de temize çıkartacak olan bir kağıt diyebilirim bunun için. İkili vadeler arasında çok güzel ve temiz haberler alacaksın. Allah'ın izniyle beklemede kalman gerekiyor bunun için. Her ne kadar sıkıntılarda olsan da bir yardım eli uzanacak ve sen gerçekten çok çok ferah yaşayacaksın. Yani hayatın tamamıyla düzene sokmaya başlıyorsun. Allah şükürler olsun ve şükür edeceksin. Evet. Bir devlet dairesi, şöyle ay ve yıldız çıkmış. Bir devlet dairesi var ve bu devlet dairesindeki işin eğer olur ise, işle alakalı bir konu bu. Bu iş olursa bir mülakata gideceksin. Evet, net bir şekilde görünüyor burada. Ve bu iş olursa gerçekten çok ferah yaşayacaksın. Yani resmen sen hayatını tamamıyla kurtarmış olacaksın. Geleceğine bir temel oluşturmuş olacak ve sen feraha kavuşacaksın. Artık tamamıyla bu devlet dairesine kavuşunca ferahda kavuşmuş olacaksın aynı zamanda. Şurada bir yüz ifadesi var. Şöyle göstereyim. Resmen seni düşünen bir insan. Bak, burnu bile çıkmış. Şurada kumral bir insan var. Resmen seni düşünüyor. Sana karşı yapmış olduğu hataları düşünüyor. Zaten ben söylemesem de şuralara bakınca, şöyle bakınca net bir şekilde görebiliyorsun. İki kişi var hatta.
Yani şurada da surat çıkmıştı. Şurada da, şurada da. 3 tane surat var. Şimdi bu surat bu devlet dairesinden gelebilecek olan haberin, yani bu kişi verecek o haberi, biraz böyle kurt gibi çıkmış yüzü. Keskin bir haber olacak ve hızlı bir haber olacak senin için. Şuraya baktığımda sanki bu kişi bu kişinin babasıymış gibi görünüyor. Çünkü bu daha yaşlı görünüyor. Şöyle göstereyim. Bu yaşlı olan kişinin ismin içerisinde T harfi var. Bu kişi şöyle söyleyeyim. Sana karşı yapmış olduğu hataları düşünerek büyük ihtimalle babası mı dolduruşa getiriyor acaba? Çünkü öyle görünüyor. Bir zamanlar başının üzerinde olan babası şu anda ayaklarının altında. Şöyle göstereyim. Ayaklarının altında olacak. İlahi adaleti bekliyorsun. İlahi adalet tecelli ediyor artık. Ve sana karşı yanlış yapmış olan insanlar yüzü kızararak gerçekten ya hanenin içerisine girecek ya bir telefon haberi alacaksın. Bundan yana eminim çünkü sen de görüyorsun bunu. 4 gün içerisinde, dörtlü vadeler arasında öyle bir haber alacaksın ki sen bile şok olacaksın. Diyeceksin ki ya bunlar vicdanı bilirler miydi acaba? Bunu söyleyeceksin. Ama net bir şekilde zaten şöyle göstereyim, yüzü görünüyor. Çok üzgün kendisi, pişmanlığı dibine kadar yaşayan bir insan. Evet, ortaya geçiyorum. Şimdi bir şöyle göstereyim. Şifalandırmaya doğru gitmeye çalışmışsın. Üzerine ya bir kurşun döktürmek istemişsin ya da koruma yaptırmak istemişsin. Bakın şunlar korumanın işaretleridir ve hayat çizgini gösterir. Şimdi bu hayat çizgin aslında temiz ama bazı insanlar senin hayat çizgine karışmışlar ne yazık ki. Kötü blokajlar yapılmaya çalışmış, kötü enerjiler yapılmaya çalışmış ve sen bunu ya hissettin ya da şu andan itibaren hisset lütfen. Ya bir koruma yaptırman gerekiyor ya da o insanları hayatından tamamıyla çıkartman gerekiyor. Bunlarla alakalı senin kan bağın yok akraba, ama senin kan bağın yok. Eşinin tarafından bir akraba olabilir. Ciddi söylüyorum bunu. Bakın şöyle gösteriyorum. Kader çizgisi tertemiz bir şekilde ilerlerken birdenbire sekteye uğramış, parasal konularda bir kapanma hissetmeye başlamışsın. İnsanlara karşı konuşamaz hale gelmişsin. Sanki elin, kolun, dilin, basretin kapanmış olarak görünüyor. Bunun için bir koruma yaptır. İ harfindeki, S harfindeki bayan yaptırmış ne yazık ki.
S harfi, A harfi, İ harfi çıktı burada. Ya da o kişi vasıtasıyla yapılmış olabilir. Bu dediğim harflere lütfen dikkat etmen gerekiyor. Daha sonra temiz bir zaman dilimi, küllerinden tekrardan doğacaksın. Evet, pozitif ilerleyen bazı olaylar ve konularla karşılaşacaksın. Temiz yolların var ve insanlarla alakalı olarak artık uyanış dönemi diyebilirim bunun için. Yani insanlara çok fazla yüz verdiğini düşüneceksin ve bu insanlara yüz vermeyi bırakacaksın artık. Yani bir uyanışa geçeceksin. Küllerinden tekrardan doğacaksın ve kendin olarak doğacaksın. Düşün ki reenkarnasyon gibi. <laughs> Tekrardan doğacaksın yani. Tertemiz bir şekilde yeni bir zaman dilimine gireceksin. Yeni iş, yeni sayfa, yeni aşk ve yeni olumlamalar diyebilirim bunun için. Tertemiz ve ferahlı. Evet sevgili dostlarım, güzel bir el falı baktığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Verdiğiniz destek ve yorumlar için şimdiden çok teşekkür etmekteyim. Niyetlerimize dahil olabilmek için abone olmanız yeterlidir. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakım yapmaktayım. Videolarımın altındaki linke tıklamanız yeterli olacaktır. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.